Bitcoin yılbaşlarında nasıl performans sergiliyor? iki bin yirmi bir yılında kripto para birimlerine yönelik benimseme günden güne artış kaydetti. Geçtiğimiz yıllarda güvendikleri projelere yatırım yapanlar, bu yatırımların karşılığını iki bin yirmi bir yılında fazlasıyla aldı. Hatırlayacağımız üzere Bitcoin A T H'sine ulaşarak altmış dokuz bin dolar seviyelerine kadar yükseldi. Piyasaya geç giriş yapan pek çok yeni yatırımcı yüksek fiyatlardan aldıkları kripto paralar nedeniyle zararda beklerken, önümüzdeki yıl zararların kapanması için yatırımcılara bir umut niteliğinde geliyor. iki bin yirmi bir yılında yüz bin dolarlık hedefine ulaşamayan Bitcoin, iki bin yirmi iki yılında beklenmedik bir sürpriz yapabilirse içeride kalan birçok altcoin yatırımcısı için de çıkış fırsatı olacak. Bitcoin'in borsalarda işlem görme serüveninin çok eskiye dayanmadığını hepimiz biliyoruz. Bitcoin, iki bin on yedide Binance'de işlem görmeye başlamıştı. Bitcoin genel olarak yükseliş hareketi yapsa da iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında tepe noktası on dokuz bin dolar seviyelerindeydi. Yılbaşlarından sonra genel olarak yükseliş yaşayan B T C, yirmi altı Ocak iki bin on sekiz tarihinde on bir bin yüz yetmiş dört virgül on bir dolar seviyelerinde bulunmuştu. Yıl boyunca çok bariz bir düşüş yaşayan B T C, iki bin on dokuz yılında bu durumu ne kadar toparlasa da iki bin on sekiz yılı B T C için çok da iyi değildi diyebiliriz. Grafikte iki bin on sekiz yılı sonuna bakacak olursak, CoinGecko verilerine göre on yedi Aralık iki bin on sekiz tarihinde Bitcoin, üç bin iki yüz on yedi virgül seksen sekiz dolar seviyelerinde bulunuyordu. iki bin on dokuz yılında ise Bitcoin sert düşüşler yaşasa da yıl sonunda eski seviyelerine geri dönmüştü. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları için konuşacak olursak yatırımcılar iki bin yirminin sonlarında Bitcoin'e yaptıkları yatırımın meyvesini son derece aldılar diyebiliriz. iki bin yirmi yılının sonlarında müthiş bir ivme yakalayan Bitcoin, bir Ocak iki bin yirmi birde yirmi dokuz bin üç yüz yetmiş dört virgül on dört dolar seviyelerindeydi. iki bin yirmi bir yılında da ivmesini devam ettiren B T C iki bin yirmi bir yılında on Kasım günü atını yaparak altmış dokuz bin kırk dört dolar seviyesini gördü. iki bin yirmi bir yılı, kripto para piyasası ve genel olarak dijital varlıklar için en iyi yıl olmasa da, ilk Amerika Birleşik Devletleri merkezli Bitcoin vadeli E T F'sinin onaylandığı, N F T endüstrisinin ana akıma ulaştığı ve Bitcoin'in altmış beş bin dolar seviyelerini kırdığı yıllardan biriydi.